iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayı Türkiye için sınır güvenliğini koruma dönemi olacak. Ben Türkiye'de işsizliğin artmasını bekliyorum maalesef.
Peki iki bin yirmi beşte Türkiye'nin dikkat etmesi gereken diğer konular neler olabilir?
Birçok noktadan böyle Türkiye bir değişim sancısı yaşıyor olacak halk olarak iki bin yirmi beş yılında.
iki bin yirmi beşte bir erken seçimden söz edebilir miyiz?
iki bin yirmi altı ile beraber Türkiye gerçekten yeni bir ülke olacak.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Süper Lig'in şampiyonu kim olacak? Herkese merhaba. Gökyüzünün sesinde tabii ki Onur Bal'la beraberiz. Peki biz şimdi iki bin yirmi beşi konuşacağız sevgili Onur'la. iki bin yirmi beşte Türkiye'yi neler bekliyor? Ama öncelikle Türkiye'de neler olacak? Şimdi sıcak gelişmeler de var biliyorsun ki. Ee, Suriye'de yaklaşık elli dört yıllık bir e, Esad ailesi rejimi devrildi ve bunun ardından da tabii ki bir sürü soru işareti akıllarda. Suriye'de neler olacak? Acaba amaç Türkiye mi, Türkiye'ye mi gelinecek? Sıra üçüncü Dünya Savaşı mı çıkacak ya da Suriye bölünecek mi? Seni dinliyoruz.
Şimdi şu Suriye'deki bu yönetim değişimi dediğimiz durum aslında Mars'ın retrosunda gerçekleşti. O yüzden ben burada şimdilik bir iç huzur oluşmasını beklemiyorum. Açıkçası minimum iki bin yirmi beşin Mayıs ayını bir görmemiz gerekiyor. Yani iki bin yirmi beşin Mayıs'ına geldiğimiz zaman Mars'ın çünkü gölgesiyle beraber tüm o hareket süreci bitmiş olacak. Böyle on Mayıs'lar civarına geldiğimizde bence o zaman Suriye'de biz gerçekten durumun ne olduğunu göreceğiz. Onu belirteyim. Yani şu anda evet bir değişim söz konusu ama huzur ortamının sağlanması için minimum altı aya daha ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Türkiye noktasına geldiğimiz zaman ise bizim zaten gerçekten Suriye'de ciddi bir etkinliğimiz var. Hani bugün, e, Sayın İbrahim Kalın'ın mesela oraya gittiğini falan gördük haberlerde. Ben özellikle iki bin yirmi beşin Ağustos'unda gerçekleşecek bir Venüs-Jüpiter kavuşum var. Türkiye'nin birinci evinde yaşanacak o kavuşum ve iki bin yirmi beşin Ağustos'unda, e, Türkiye-Suriye ilişkilerinin çok daha yoğunlaşacağını ve belki de Türkiye'nin yani Suriye ile alakalı arasında yakın zamanda, e, Özgür Özel'in de belirttiği gibi, e, daha böyle imtiyazlar, iki ülke arasında kolay geçiş durumları ve bununla beraber Türkiye'nin Suriye'de farklı haklara, farklı özgürlüklere, farklı imtiyazlara sahip olması gibi durumlar konuşulabilir iki bin yirmi beşin Ağustos'una gittiğimizde. Ee, olayın savaş kısmına geldiğimiz zaman ise daha önceki yayınlarda belirttik. Ee, yine burada tekrardan söyleyeyim. Mars Yengeç Retrosu malum hemen şu anda kapıda bizi bekliyor. iki bin yirmi beşin, e, gölgeli günleriyle beraber ilk üç ayı Ocak, Şubat, Mart ayları Mars Yengeç Retrosu ile yaşanıyor olacak ve o retro Türkiye'nin birinci evinde, Türkiye'nin dördüncü evindeki Mars'ın Satürn'ünü kareleyen bir retro olacak. Hal öyle olunca iki bin yirmi beş yılının ilk üç ayı Türkiye için sınır güvenliğini koruma dönemi olacak. Yani özellikle doğu sınırımızda, güneydoğu sınırımızda sınır güvenliğimizi korumak için ben iki bin on altı yılındaki bu Fırat Kalkanı operasyonuna benzer şekilde, e, yeni askeri operasyonlar yapacağımızı düşünüyorum. Ha, pek tabii ki sadece toprakta mı? Hayır. E, açıkçası yılın ilk üç aylık periyodunda E, belki Yunanistan'da, belki Amerika'yla ama özellikle Yunanistan'ı bekliyorum bu noktada. E, denizde de belli başlı sorunlar yaşayabiliriz Ege bölgesinde özellikle. Hani bir taraftan Ege bölgesine deniz güvenliğimiz ve sınırlarımızla ilgili, diğer taraftan Güneydoğu bölgesinde yine güvenliğimizi, ulusal bütünlüğümüzü korumaya dayalı sınır dışı askeri operasyonların ben yılın ilk üç ayında fazlasıyla gündemde olmasını bekliyorum.
Hı hı. Peki bunun dışında e, Türkiye'de ekonomik olarak bizi bekleyen ne gibi gelişmeler olacak? Yani biraz daha rahatlayacak mıyız iki bin yirmi beşte?
Ee, iki bin yirmi beş <laughs> anlatayım yani o zaten notlarım içerisinde var. Gerçekten çok üç sayfalık not çıkardım iki bin yirmi beş Türkiye'si ile alakalı. Burada mesela iki bin yirmi beşin Mayıs ve Eylül ayları çok dikkat çekiyor bu noktada. Çünkü iki bin yirmi beşin Mayıs ve Eylül aylarında, e, transit Satürn Türkiye'nin ayına kare yapıyor olacak ve o dönemde ben Türkiye'de işsizliğin artmasını bekliyorum maalesef.
Öyle mi?
Özellikle evet iki bin yirmi beş Mayıs, iki bin yirmi beş Eylül, iki bin yirmi altı Ocak. üç etaplı bir süreç içerisinde Türkiye'de işsizliğin artmasını bekliyorum. Bununla beraber mesela tarım sektörü, gıda sektörü, sağlık sektörü, bu sektörlerde resesyon yaşanabilir, küçülme yaşanabilir. Ee, özellikle restoran sektörlerinde birçok restoranın iflas edeceğine şahit olabiliriz. Yani genel manasıyla yeme, içme, tarım, gıda bu sektörler, e, başta olmak üzere genel olarak ülkede bir hani resesyon, bir küçülme ve bir işsizlik artışı bekliyorum maalesef sene içerisinde. Bunu belirteyim. Mesela bununla beraber emlak sektörü de hani yıl içerisinde şöyle bir gelişme izleyebiliriz. Özellikle yılın ikinci yarısında Haziran, Temmuz, Ağustos, özellikle Temmuz, Ağustos sürecinde, e, emlak sektörü iyice patlayabilir. Yani şu an zaten ev fiyatları malum yüksek ama emlak sektöründe daha da bir yükseliş fiyatlarda yaz aylarında yaşanabilir ve bunun devamında Eylül'le beraber artık o hani, e, resesyonun, küçülmenin yaşanacağı sektörlere emlak da dahil olabilir.
Çok yüksek.
O yüzden maalesef biraz böyle, e, hani şu ana kadar malum işte yüksek enflasyon, yüksek kur bunları yaşıyoruz ama işsizlik yaşamadık henüz uzun bir zamandır.
Hı.
Lakin iki bin yirmi beşin biraz işsizliği de hatırlatmasını bekliyorum maalesef. <clears throat>
O zaman ekonomik olarak yine bizi zorlayacak bir yılın içerisinde olacağız gibi gözüküyor.
Evet, evet. Yani, e, burada mesela yine notlarımın başında şu var. E, Haziran ayında Türkiye'nin ilerletim haritasında bir burç değişimi var. E, Progress Ay dediğimiz bir konu vardır mesela astrolojide. Orada bir balıktan koça geçiş olacak iki bin yirmi beşin Haziran-Temmuz aylarında ve ben onun geçmişine baktığım zaman zaten o geçişlerin olduğu yıllarda hep böyle ekonomik kriz. Ekonomik krizle beraber halkta bir yozlaşma. Bu yozlaşmanın yanında tabii bir yandan iktidar o dönem, e, reformlar yapmaya çalışıyor. Enflasyonu durdurmak için önlemler almaya çalışıyor geçtiğimiz yıllarda, bu geçişin olduğu yıllarda. E, bu yüzden iki bin yirmi beşte buna ben şahit olacağız. Yani iki bin yirmi beş genelinde de gerçekten bu resesyonu durdurmak veya yüksek enflasyonu dizginlemek için yeni reformlar, yeni önlemler, yeni, e, vergilendirmeler bunlar devam ediyor olacak ama en nihayetinde, e, günün sonunda belki enflasyon evet çok daha dizginlenmiş hale gelecek ama diğer taraftan bir işsizlik konusu, e, önümüzde masaya yatacak.
Yani genelde zaten bütün astrologların e, hemfikir olduğu bir şey var ki o da iki bin yirmi beşin yine bizi zorlayacağı. Değil mi?
Evet. iki bin yirmi beş.
E, iki bin yirmi dörtten
Yani ben hep diyorum iki bin yirmi altı Şubat öncesi Türkiye'de çok da böyle hani ya evet rahatladık, her şey güllük gülistanlık oldu moduna girmenin çok bir manası yok. O yüzden hani bir küçülme kapıda.
Hı hı. Peki bunları duymak hiç keyifli olmuyor tabii ki ama e, yine de bilelim ve hazırlıklı olalım. Elimizdekileri korumak adına da, önlemlerimizi almak adına da. Peki iki bin yirmi beşte Türkiye'nin e, dikkat etmesi gereken diğer konular neler olabilir? Deprem olabilir bu, e, Allah korusun herhangi bir saldırı açısından yine tehdit altında mıyız? Bu tarz öngörülerin var mı?
Şimdi bazı notlarım var bu konuda. Mesela iki bin yirmi beşin Mart, Kasım, Aralık ayları. Ee, burada devletten ziyade halkı uyarmak istediğim dönemler var. Mart, Kasım, Aralık aylarında. Çünkü transit, e, Neptün'ün Türkiye'nin ayına kare yapacağına, e, şahit olacağız bu aylarda. Ve burada neler olabilir diye baktığımız zaman mesela sağlık sektöründe çok ciddi rezillikler, skandallar gündeme gelebilir. Malum zaten biz bu yaz aylarında bu açıyı ilk defa yaşadık ve hemen birkaç ay sonrasında, e, Yeni Doğan Çetesi olayı Türkiye'de patladı ve, e, bu açı maalesef iki bin yirmi işte beş ve altının başı olmak üzere üç defa daha tekrar edecek. Bu yüzden, e, sağlık sektöründe gerçekten halkı derinden etkileyecek bazı skandallar verdiğim aylarda duyulabilir. Bu birinci, e, nokta. İkinci nokta yine bu aylarda, e, kadınlarla alakalı, çocuklarla alakalı, hayvanlarla alakalı fazlasıyla, e, canımızı sıkacak, tadımızı kaçıracak gelişmeler duyabiliriz işin gerçeği. Ki malum hani dediğim gibi bu, e, yıl yaz ve sonbahar döneminde de bu açı vardı gökyüzünde ve hani biliyorsunuz birçok, e, hayvanlarla alakalı barınak problemleri, diğer yandan kadınlarla, çocuklarla alakalı sorunlar.
Maalesef.
Biz zaten bunları bu yıl hani gördük, deneyimledik. İstatistik olarak baktığımız zaman da maalesef bu açı iki bin yirmi beşte dediğim gibi Mart, Kasım, Aralık ayları ve hatta iki bin yirmi altı Ocak toplam dört ay daha yaşanacak. O yüzden yine kadınlar, çocuklar, hayvanlarla alakalı, e, hani haklar çok konuşulabilir. Bunu çok net söyleyeyim. Ve yine bu aylarda, e, Türkiye içerisinde işte sahte ilaç konuları, e, maalesef uyuşturucuyla alakalı problemler, sahte alkol meseleleri, bunlar yine gündeme gelecektir. Bu yüzden gerçekten hani, e, biraz halkın bu verdiğim aylarda Mart, Kasım, Aralık ve iki bin yirmi altı Ocak, bu aylarda bu konularda çok, e, temkinli olması gerekiyor diyebilirim. Bunu belirteyim.
Hı hı.
Daha sonrasında, e, yine önemli olarak mesela Mart ayı, e, Mart ayında bir Jüpiter-Uranüs karşıtlığı alacak Türkiye. Yani Türkiye'nin Jüpiter'in Uranüs'ten bir karşıtlık aldığını göreceğiz Mart ayında. E, ve Mart ayında mesela biraz daha böyle, hatta Kasım'a da buna benzer bir öngörü yapmıştık hatırlarsınız. E, mecliste beklenmedik gelişmeler olabilir. Mecliste kaotik gündemler yaşanabilir. Daha sonrasında o dönem mesela finans piyasalarında çok beklenmedik hamleler görebiliriz. Zamanında bir gecede mesela bir B D D K kararları çıkmıştı ki ve piyasaları çok net bir şekilde etkilemişti. Bunun gibi benzer böyle piyasaları etkileyecek, beklenmedik bir gecede ortaya çıkacak kararlar Mart ayında gündemde olabilir. Daha sonrasında Yine bu Mart, e, Nisan süreçlerinde, e, bilhassa belediyelerde gerginlik, yani belediye yönetimlerinde, belediye meclislerinde ki birçok defa mesela İstanbul Belediye Meclisi'nde zamanında veya Ankara Belediye Meclisi'nde bunları gördük, Türkiye'de şahit olduk. Mart, Nisan aylarında bu tür belediye meclislerinde gerginlikler hani görebiliriz, çalışmalar görebiliriz, biraz kaotik ortamlara şahit olabiliriz. Ve bunlar yaşanırken, e, uzun zamandır belki Türkiye'de hiç gündemde olmayan bir konudan bahsedeceğim. E, işçi grevleri, işçi eylemleri. iki bin yirmi beşte bunu çok göreceğiz.
Aa.
Bunu çok net söyleyeyim. Mesela iki bin yirmi beşin Mart ayı için bu notumu almışım. Daha sonrasında evet iki bin yirmi beşin geneli içinde aldığım notların içinde olan bir konu. Çünkü balık başak tutulmaları olacak iki bin yirmi beş senesinde ve, e, geçtiğimiz yıllarda hani balık başak hattında tutulmaların olduğu yıllara baktığımız zaman Türkiye'de birçok defa işçi hakları, işçilerin çalışma koşulları, memurların çalışma koşulları, e, ve mesleki eylemler, mesleki grevler, e, bunlar çok fazla yaşanmış baktığımız zaman geçtiğimiz yıllarda. O yüzden iki bin yirmi beşin Mart, Nisan ayları, iki bin yirmi beşin Eylül-Ekim ayları, e, en göze çarpacak şekilde bunlar gündemde olacak ama gerçekten sene boyu, e, birçok meslek grubunun çalışma koşullarının tartışıldığını ve yine birçok meslek grubunun, e, grevde, eylemde olduğunu görebileceğiz sene içerisinde. Yani birçok noktadan böyle Türkiye bir değişim sancısı yaşıyor olacak halk olarak iki bin yirmi beş yılında.
Şimdi bir Türkiye bir değişim sancısı yaşayacak e, dedin ya halk olarak.
Evet.
Zaten uzun zamandır da söyleniyor Türkiye bir değişim e, aşamasında diye. Bu doğum sancısı uzun zamandır da sürüyor. Peki bu e, değişim sancısı yaşanırken iki bin yirmi beşte bir erken seçimden söz edebilir miyiz?
Erken seçim, evet, notların ikinci kısmında kesinlikle var. Ee, erken seçim konusuyla alakalı şunu söyleyeyim. Öncelikle bir Venüs Retrosu var. Bu Venüs Retrosu'nun yani etkilerini ilk hissetmeye başlayacağımız zaman Şubat ayı ama esasen hani iki Mart on üç Nisan tarihleri arasında çok net yaşanacak. Ee, bilhassa gölgeli günlerle beraber Mart ve Nisan aylarının tamamı Venüs Retrosu eşliğinde geçiyor olacak. Şimdi bu Venüs Retrosu'nun zaten ana gündemi Mart-Nisan aylarında öncelikle anayasa değişimi. Bunu söyleyeyim. Asıl hani ilk gündem anayasa değişimi ve bizi oraya götürecek olan da kaotik bir süreç var ki onu da hemen söyleyeyim. Ee, zaten sonbahar aylarında çok fazla kez yaşandı. Kayyum atamaları. Ben Şubat, Mart, Nisan ama özellikle Mart, Nisan aylarında birçok ilde yine kayyum atamaları bekliyorum. Belediye meclislerinin yönetimlerinde problemler, kaoslar bekliyorum. O dönemde bazı siyasetçilerin siyasetten men edilmesi, siyasi yasak yemesi yine gündemde olabilir. Ee, bununla beraber yine o aylar içerisinde, e, kadın siyasetçilerin öne çıktığını göreceğiz. Hani bunu da belirttim, bazı kadın siyasetçilerin rol model olarak, e, öne çıkıp parladığına da mesela şahit olacağız. E, ve bu tabii kaosun içerisinde bölgesel OHAL durumları olabilir Türkiye'de. Yine Şubat, Mart, Nisan, evet özellikle o Şubat, Mart periyodu bölgesel OHAL'ler yaşanabilir. Çünkü birçok ilde kayyum atamaları, işte belediye meclislerinde kargaşalar, E diğer yandan bazı siyasetçilerin belki hani siyasi yasak almasından bahsediyoruz. Bu kaosun içerisinde bölgesel o hale şahit olabiliriz e, senenin ilk aylarında ve hani bunların getirdiği kargaşanın devamında biz Mart-Nisan aylarında ya bu ülke böyle gitmiyor, anayasayı değiştirsek mi konusunu bir gündemde göreceğiz. Bunlar yaşandıktan sonra yılın ikinci yarısında Temmuz-Haziran aylarında biz aslında erken seçimi gerçekten konuşuyor olacağız ve evet, ben yılın ikinci yarısında erken seçim süreci kesinlikle bekliyorum. Ama öncesinde bence bir hani kaos süreci devamında anayasanın değişmesinin gündemde olması, bunlar olup bittikten sonra yılın ikinci yarısında ancak bir erken seçim konusu masada olacak ama bence ikisi de olacak, onu da söyleyeyim. Yani ben anayasa değişimini de erken seçim e, gelişmesini de bekliyorum.
Yani bunu gelişme olarak mı bekliyoruz iki bin yirmi beşte? Yani erken seçimin e, ayak seslerini mi duyacağız? Yani erken seçim yapılacak diyemeyiz de masaya mı yatırılacak, konuşulacak
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, ben iki bin yirmi altının Şubat'ında veya Mart'ında yapılmasını bekliyorum erken seçimin. Hani eğer erken seçim tarihini isterseniz evet, iki bin yirmi altının Şubat'ında veya Mart'ında yapılmasını bekliyorum.
erken seçim?
Anayasanın ise gerçekten iki bin yirmi beşin içinde değişmesini bekliyorum. Onu söyleyeyim. Yani anayasa değişimi iki bin yirmi beşin içinde, erken seçimin gerçekleşmesinin iki bin yirmi altı Şubat veya Mart aylarında olmasını bekliyorum.
Hı. Hı hı. Peki e, olası bir erken seçimde isimler de değişecek mi?
Evet, isim değişimi de bekliyorum. İsim değişimi de bekliyorum.
Bekliyoruz.
Ama yönetim anlayışı değişmeyebilir.
Yönetim anlayışı devam edebilir.
Evet. Yani yönetim anlayışı değişmeyebilir. Adaylar netleştikten sonra onu zamanı geldiğinde yine konuşuruz. Evet, isim değişebilir ama yönetim anlayışı değişmeyebilir.
Bu da enteresan. Bunu da not olarak alıyoruz.
Yani evet, evet.
Peki. Ee, senin eklemek istediğin e, iki bin yirmi beş ile ilgili Türkiye açısından söylemek istediklerin var mı?
iki bin yirmi beş senesinin e, ya geneline şöyle bir baktığımız zaman halkın şunu bir kabul etmesi lazım. Yani şu anda tüm notlarıma baktım. Ee, yani resesyon, işsizlik vesaire. Yani halkın biraz şunu kabul etmesi gerekiyor. iki bin yirmi altı ile beraber Türkiye gerçekten yeni bir ülke olacak. Yani iki bin yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz bu üç yıllık periyot Türkiye'de e, yeni bir yönetim sistemi, yani yeni bir yönetim kadrosu diyeyim daha doğrusu. Hani sistem demek yanlış olur. Daha yeni bir yönetim kadromuz ve bununla beraber yeni bir e, ülke sistemi içerisinde ilerliyor olacağız ama malum her yeni sistemin öncesinde doğuşlar çok sert olur. Yani bunu şey gibi düşünün biraz. İşte Orta Çağ döneminde malum e, aydınlanma dönemi gelmeden karanlık da dönemi yaşadılar. Yani o Rönesans'a giden sürecin öncesi Orta Çağ bir karanlık dönem yaşadı. Orada gerçekten halk çok acılar çekti. E, bu böyledir yani bu tarihte her zaman böyledir. E, Türkiye'de evet iki bin yirmi beşte özellikle halk gerçekten yıpranacak. Bu bir gerçek ama burada şu da var yani e, halkın da bir noktada şunu öğrenmesi lazım. Biz Ay İkizler ülkesiyiz. Maalesef Ay İkizler ülkesi olarak ikizlerin gölge yönünü çok yansıtıyoruz. Bu nedir? Bu ticarette fırsatçılıktır. Yani yeri geliyor mesela biz şunu da şahit oluyoruz şimdi eğri eğri doğruya doğru e, hani ülke, devlet, yönetim E, enflasyonu durdurmaya yönelik bazı adımlar atmaya çalışırken halkın buna karşı mesela işleri daha kötüye götürdüğü adımlarını da görüyoruz. O yüzden bence halk olarak da iki bin yirmi beş senesinde biraz elimizi vicdanımıza koyup hani zaten işler kötüye gidiyor, biz de fırsatçılıkla işleri daha kötüye götürmeyelim, e, anlayışına bir gelmemiz lazım diyeceğim.
Evet, Onur Bal yine e, tavsiyelerinde ve önerilerinde bulunmuş oldu böylelikle. Peki Türkiye ile ilgili e, söyleyeceklerini zaten çoğunlukla söyledin. Daha fazlasını da açıkçası ben pek duymak istemedim diyebilirim. O kadar hani e, üzüldüm ve içim karardı ama en azından tünelin sonunda bir ışık var. O ışığa doğru gidiyoruz. Bunu bilmek e, bizi biraz daha mutlu ediyor diyebiliriz. Şimdi
Ya yılın iyi yanında şu var, onu ekleyeyim. Hani hep böyle negatif anlatmış olmayalım. Enerji sektörünü Türkiye kendini çok geliştirecek iki bin yirmi beşte. Yani bu geleceğe yatırım.
öyle mi?
Ya bu bizim yarınlarımıza bir yatırım olarak Türkiye iki bin yirmi beşte enerji sektöründe kendini çok geliştirecek ve enerji sektöründe ben ciddi teşvikler, ciddi hani devlet destekleri de bekliyorum.
Hmm.
Ee, önemli projeler bekliyorum iki bin yirmi beşte. Özel sektörde olsun, devlet bazlı olsun. Geleceğe bir yatırım anlamında en faydalı kısım da orası olacak hani devlet nezdinde baktığımızda.
Harika. Bu, bu sevindirici haber için teşekkür ediyoruz sana. Peki. Şimdi çok merak edilen diğer e, soruya geleceğim tabii ki. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Süper Lig'in şampiyonu kim olacak?
Çok yüksek ihtimalle Galatasaray.
Öyle mi?
Çok yüksek ihtimalle
Galatasaray bu senede şampiyon.
Galatasaray bu sene de şampiyon olacak. <laughs> Yani e,
Bunu söylerken Onur'un e, yüz ifadesine herhalde dikkat ettiniz. <laughs> Kendisi bir Fenerbahçeli olduğu için.
evet.
E, o zaman biz de şimdiden tebrik edelim diyelim Galatasaray'ı, ne diyelim. E, tabii ki yine göreceğiz ilerleyen zamanlarda ama e, Fenerbahçe'de de e, karışıklıklar da devam ediyor aynı zamanda. Sen daha önceki yayınlarımızda e, uyarmıştın. Mourinho ile ilgili sıkıntılar yaşanabileceğini söylemiştin, vurgulamıştın. Bu sıkıntılar artarak gidiyor maalesef ki. Neler olacak?
Şimdi Kasım yayınında konuşmuştuk herhalde Mars Aslan sürecinin çok tetikleyeceğini. Zaten şu an Mars Aslan'da yani retroya başladı. Hemen, e, iki gün önceki Kadıköy'deki maçta istifa sesleri, daha dün Ataşehir'deki maçta istifa sesleri. Bunlar başladı peş peşe. Yani Mars Aslan retrosu zaten, e, Başkan Ali Koç'un haritası için çok zorlayıcı ki daha esas zorlayıcı kısım, e, Başkan adına Ocak ayında. Özellikle ben hani Ocak ayında, e, bu istifa seslerinin çok daha fazla yükselmesini bekliyorum. Bu birincisi. İkincisi, e, on iki Şubat Dolunayı. Daha önce de söylemiştim. on iki Şubat Dolunayı fazlasıyla önemli. on iki Şubat Dolunayı'nda Mourinho ile yollar ayrılabilir. Belli olmaz yani, orada bir ayrılık da gerçekleşebilir. Çünkü on iki Şubat Dolunayı özellikle Mourinho'nun haritasını çok sert etkileyen bir dolunay.
Ee, orada hani işler kopma noktasına gelebilir. Yani ben çünkü çok bu, bu Mars Retrosu'nun Fenerbahçe'yi maalesef bozacağını düşünüyorum. Hani sadece işte oyun yine zaten kötü gidiyor da e, sakatlıkların da mesela artacağını her iki alanda, basketbol, futbol takımlarında ve oyunun da iyice bozulacağını. Bu yüzden e, futbol, basketbol fark etmeden kulüp için zor bir sürece giriyoruz. Mourinho konusunda da bir daha söyleyeyim, on iki Şubat artı eksi on gün orası fazlasıyla kritik olacak. Ha, sene sonu için şunu söyleyeceğim bu arada.
Hı hı.
Fenerbahçe Satürn döngüsü geçiriyor. Satürn döngüsü geçirdiği için e, sene sonu yani Mayıs'la beraber ya olağanüstü kongre ya da e, başkanın yönetim kurulunun komple değiştirmesi. Yani zaten mesela gerçekten evet şu anda hani zaten Satürn döngüsü yaşayan bir kurum, bir şirket, bir iş yeri yani ne olursa olsun zaten mutlaka aslında yönetim kurulunu değiştirmeli. Kaliteli bir yönetim kuruluna geçmeli.
Hı hı.
Bence zaten başkanın yaptığı en büyük hata bu. Ee, sene sonu dediğim gibi yani sezon bitişi daha doğrusu. Ya olağanüstü kongre bekliyorum ya da başkanın yönetim kurulunda çok ciddi, çok köklü değişimler yapmasını bekliyorum. Satürn döngümüz çünkü tamamlanıyor olacak iki bin yirmi beş Mayıs Haziranlarında.
Hı hı.
Ondan sonra iki bin yirmi altı Mayıs'ında Kadıköy'de caddede inşallah şampiyonluğu kutluyor olacağız. Onu da şimdiden söyleyeyim. Ben o konuda yıllardır söylüyorum. iki bin yirmi altı Mayıs'ında caddede şampiyonluk kutlaması yapacağız.
Hadi bakalım, Fenerbahçeliler için bu sevindirici haber gelmiş oldu. iki bin yirmi altıya hazırlanmaya başlayın diyoruz. Sevgili Onur Bal kitabını çıkardı. Son Düzlük iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beşi gün gün yazdığı bir kitap. Hayırlı uğurlu olsun, bol okunmalı olsun Onurcuğum diyorum öncelikle. İzleyicilerimize de buradan tavsiye ediyorum. Bunu böyle çantanızda taşıyın hanımlarımız. Her gün ne yaşayacağımızı, neler olacağını, gökyüzünde neler var hepsini teker teker yazmış sevgili Onur. Çok teşekkür ediyoruz. Neden son düzlük?
Neden son düzlük? Çünkü şöyle, hani şu anda mesela yaptığımız yorumlardan da anlaşılacaktır. iki bin yirmi beş bir geçiş yılı. Ve bu geçiş içerisinde Türkiye zaten çok zor bir dönemden geçiyor. Ne zamandan beri? Aslında çok böyle geriye gittiğimiz zaman yani Türkiye iki bin on beş on altılardan beri gerçekten zorlu bir dönemden geçiyor ve artık bu zorluk katlana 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 artıyor. iki bin yirmi beş bunun zirve noktası. Az önce mesela konuştuk, hani iki bin yirmi beşte bir de uzun yıllardır konuşmadığımız işsizlik meselesi de mesela gündemde olacak.
Hı hı.
Yine halkta, e, halkı rahatsız edecek, halkın e, yaralarını deşecek yine skandallar gündemde olacak sene boyunca. Hal öyle olunca e, hani iki bin yirmi beşe son düzlük dememin sebebi hani son zorlu yıl, son engebe yılımız, son sancı yılımız.
Hı.
Yani evet, uzun zamandır bir dağa tırmanıyoruz. Bu artık bizim son engebemiz mantığıyla o son düzlük kısmını verdim iki bin yirmi beşe.
Hı hı.
Burayı da atlattıktan sonra iki bin yirmi altıda inşallah rahat nefes alıyor olacağız. Kitap konusunda da Şunu belirteyim, gerçekten çok güzel bir ilgi oldu. Açıkçası dürüst olmak gerekirse böyle bir ilgi beklemiyordum. Çünkü yayına girmeden beş dakika önce mesaj geldi, hani ikinci baskı yapılacak şeklinde. Daha çünkü çıkalı henüz bir hafta oldu. Hemen ikinci baskı gündeme geldi. Ee, bu yüzden iki bin yirmi altıyı da şu an direkt kararı aldım. Yani bu ikinci baskı hemen geldiği için iki bin yirmi altıda çok daha detaylı. Mesela Türkiye ile ilgili öngörülerimi de yazdım, dünya ile ilgili de öngörülerimi de yazdım ve burçlarla ilgili öngörülerimi de yazdım. Çok daha detaylı bir kitap al-, çıkarma kararı da şimdiden aldım. Onu da duyurmak isterim.
Harika, bu çok sevindirici bir haber bizler için. Çünkü senin öngörülerini gerçekten çok seviyoruz. Ee, oldukça da başarılısın bu konuda. Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı izleyicilerimize?
Son olarak dediğim gibi yani Orta Çağ'da Rönesans'tan önce karanlık dönemi yaşadı. iki bin yirmi beşi bu gözle görsünler, iki bin yirmi altıyı bekliyor olsunlar. Temel motivasyonları bu olsun.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki ay yine görüşmek dileğiyle tabii ki Onurcuğum. Seni çok çok öpüyorum. Efendim, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.